Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. İki ayrı ipin ucuna bağlanan cisim ve helyum gazı ile şişirilmiş çocuk balonu bir aracın tavanına ve tabanına aşağıdaki şekillerde gösterildiği gibi bağlamıştır. Buna göre cisimlerin konumları hangilerinde doğru çizilmiştir? Arkadaşlar ilk önce yine mini bir konu anlatımı yapalım. Sonra şıklarımıza tek tek geri dönelim. Peki eylemsizlik kuvvetini anlatan bir konu. Şöyle arkadaşlar bir arabamız olsun. Araba üzerinde tabii ki arkadaşlar demire ve bal-, balona etki eden eylemsizlik farklı şekilde olacak. Onları anlatalım. Arkadaşlar bir arabada yukarıda bir ip, üzerinde de şurada da bir demir olsun. Eğer demirimiz arkadaşlar aynı bu şekilde dengede kalmazsa ya aracımız durgundur veya aracımız sabit hızla hareket etmiştir ki bu durumda arkadaşlar iki durumda da hızın büyüklüğü değişmediğinden ivme değeri sıfır. İvme değeri sıfırsa e, demirimiz ne sağa ne sola direkt olduğu gibi durur. Hatta ipteki gerilme kuvveti direkt demir cismin ağırlığı kadardır. Peki demirimiz arkadaşlar ya da arabamız ok yönüne doğru, yani sağ tarafa doğru hızlanan bir hareket yapsa. Şöyle tekrar çizelim. Aracımız burada olsun. Tekerlekleri böyle çizelim. Aracımız bu tarafa doğru hızlanan bir hareket yaparsa. Tabii ki hızlanan bir hareket yaptığı anda da ivme o tarafa doğrudur. A kadarlık bir ivme vardır. Arkadaşlar demirin etrafında tabii ki hava molekülleri vardır. Aynı hacimde hava moleküllerini dikkate alsak. Tabii ki demirin kütlesi havanın kütlesinden daha büyük. Demirin kütlesini iki M kadar diyelim. Etraftaki havanın kütlesi M kadar olsun. Eylemsizlik kuvveti kuvvet diyagramında gösterilmez ama hissedilir. Eylemsizlik kuvvetinin formülü M çarpı A kadardır. Hem demir hem de hava aynı araba içinde yer aldığı için ikisine de aynı ivme etki eder. Demirin kütlesi daha büyük olduğu için demire etki eden eylemsizlik daha büyüktür. Yani eski konumunu korumak isteğinden demir etki eden kuvvet daha büyük olduğu için demir gerisin geriye gider. Demir burada bir yerde yer alır. E, demir burada. Peki bıraktığı yeri artık e, etraftaki hava molekülleri doldurur. Demirin alacağı şekil budur. O zaman arkadaşlar demir gibi yoğun olan bir cisimler ya da kütlesi olan büyük olan cisimler hızlanınca ters yöne doğru, yavaşlayınca o yöne hareket eder. Peki olayın mantığında balon olsa ne olur? Şimdi balon olayını anlatalım. Tekrar aynı olayı çizelim. Şöyle bir tekerlek. Eğer arkadaşlar e, şurada e, balon, balon içinde yoğunluğu küçük olan helyum gazı, dışarıda da daha yoğun olan arkadaşlar hava vardır. Peki bu şekilde dengede kalmışsa az önce olay gibi Ya araç durgundur veya araç sabit hızla hareket ediyordur. Ve arkadaşlar ivme değeri sıfır. Havanın kaldırma kuvveti kadar ipte gerilme kuvveti var ki havanın buradaki helyumun kütlesini dikkate almaz. Peki e, ilk durum için yani bu bir şekilde olmuşsa ya aracımız durgundur veya sabit hızla hareket ediyordur. Peki araç az önce demir gibi bu tarafa doğru hızlanan bir hareket yaparsa e, balonun durumu şekli nasıl olur? Şimdi olayı anlatalım. Yine kütleden geçeceğiz. Helyum arkadaşlar, helyumun bir kütlesi var. Tabii ki aynı hacimde havanın da bir kütlesi var. Havanın yoğunluğu helyumdan büyük olduğu için havanın kütlesine daha büyük iki M, helyumun kütlesine daha küçük bir M kadar alsak. Tabii ki arkadaşlar hızlı hareketlerde ivme o tarafa doğrudur. A kadardır. Eylemsizlik kuvveti kuvvet diyagramında gösterimiz ama hissedilir. F eşittir M A'dan. Helyum hava araba içinde olduğu için ikisine de aynı ivme etkidir. Yani A'lar aynı. Havanın yoğunluğu daha büyük olduğu için kütlesi daha büyük. Havanın kütlesi daha büyükse eylemsizliği daha büyük. Eski konumunu korumak ister. Arkadaşlar hava gerisin geriye bu tarafa doğru giderken helyum gazında bulunan balon o tarafa doğru onun tam tersi yönüne doğru gider. Yani helyum buradadır. İp gerilmişse şu şekilde de bunun içinde helyum vardır. Hava molekülleri yoğunluğu daha büyük olduğu için hava molekülleri gerisin geri gider. Yani kütlesi büyük olan eski konumunu daha çok korumak ister. Burada arkadaşlar o zaman özelliğimiz şudur. Hızlı hareketlerde <clears throat> e, demir tam tersi yönünde hareket ederken e, helyum ya da balon aynı yönde hareket eder. Peki buna göre hangisi doğru çizilmiştir? Evet arkadaşlar, mini konu anlatımı yaptıktan sonra şimdi şıklarımıza geri dönelim. Araç V sabit hızıyla artı x yönünde hareket ediyor. Artı x yönüne doğru V sabit hızıyla hareket edince tabii ki e, sabit hızla hareket eden cisimlerde ivme değeri sıfırdır. Cisimler olduğu gibi dengede kalır. E, demir aşağı doğru bağlandığı gibi ve balonda yukarı doğru bağlandığı gibi sağa sola kıpırdamaz. Birinci ifade doğru. iki. Araç A ivmesiyle artı x yönünde hızlanır. Artı x yönü bu tarafa doğru ve hızlanan bir hareket yaptığında, hızlanan bir hareket yaptığı anda ivme de o tarafa doğrudur. Demir buna göre tersi yönde, balon o yöne doğru arkadaşlar hareket etmiştir. E, balonla demir birbirinin tam tersidir. İkinci ifade doğru. Ve üç. Araç A ivmesiyle eksi x yönünde hızlanır. Yani bu tarafa doğru hızlanan bir hareket yaptığı anda ivme de o tarafa doğru, demir ona tersi yönünde arkadaşlar hareket eder. E, kütlesi büyük olduğu için eski konumunu korumak istediği için demir için doğru ama balon o yöne doğru hareket etmesi gerekir. E, demirle balonun aynı yönde hareket etme ihtimali yoktur bu ifade. Yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki.